Üzüntülerini bildiren bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir değeri kaybettik. Dün de söyledim, her gün bir şey öğreten ve varlığıyla hepimize, partimize güç veren birini kaybettik. Biraz önce mezarının önüne çiçek dikiliyordu, mezarın üzerine. Orada şu sözünü hem masumiyet karinesini konuşurken hem de ön yargısız olmak gerektiğini konuşurken şöyle bir şey demişti. Bizim memlekette bir adamın eli çiçek kokuyorsa derler ki yakalayın şunu, çiçekleri koparmış. Ne biliyorum, belki de dikmiştir derdi. Mezarın üzerine çiçek dikilirken onun o hem masumiyete olan inancını hem de e, önce iyiyi düşünmeyi, hep kötüyü düşünmemeyi, hep böyle meseleye kötü tarafından değil iyi tarafından bakmayı öğütlerdi. Ne kadar öğrenebildik bilmiyorum ama Altan Öymen'i burada bırakıp şimdi Sayın Genel Başkanlarımızla birlikte buradan ayrılıyoruz. Çok söylenir yeri dolmaz diye gidenlerin ardından hakikaten ne partide ne Türk basınında yeri dolmaz bir ismi burada bırakıyoruz. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bir kez daha partimiz adına ve ailesi adına bu kadar e, yürekten taziyelerini ileten herkese biz de yürekten teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Sayın Genel Başkanımızın aracı nerede acaba?
Burada efendim.
Hikmet, Hikmet Bey'inki arkada. Yolcu edelim Genel Başkan. Araç nerede Çetin? Şule burada mı? Şule de gidecek. Ha pardon. Şule şeyle. Murat Bey'le gidecekler. Şule sizle gidecek. Bu bizim basına.
Ankara'da. Belki şeye giderler. Bu Balıkesir'e gidebilirler. Kılıçlar. Kılıçdaroğlu'nun yanına.
Tamam. Ne demek efendim, olur mu? Sağ olun. Önce Murat Bey yolcu.
Tamam. Bu arada.
Tamam. Bizim arabası.
Skoda götürüyor. Tamam. Skoda orada. Bir var.
Durun şurada efendim. Araç. Hayır hayır. Bunlar da Murat Bey mi? Evet. Abi uzağa gitmesin. Gel gel. Önce Hikmet abi yolcu edelim. Hikmet Bey Hikmet Bey ha, burada mı? Tamam. Tamam tamam.
Şöyle atla.
Önceki genel başkanları arabaya kadar uğurlaması da güzel olur.